Oy bir sigara ver bana da, haydi de bak dumana da dumana. Haydi bak dumana da dumana. Oy ne ben öldüm kurtuldum da, haydi de ne sen geldin de imana. Haydi ne de geldin de imana. Oy gel ağlama nazlı yarim, ben yine gelirim. Ahiret hakkı helal eyle, belki de ölürüm. Oy gel ağlama nazlı yarim, ben yine gelirim. Ahiret hakkın helal eyle, belki de ölürüm. Oy kayalardan kayarım da, haydi de yoktur benim de ayarım. Haydi bulamadım da ayarım. Oy ben bu dertten ölürsem, haydi de kaderime de sayarım. Haydi kaderime de sayarım.
Oy gel ağlama nazlı yarim, ben yine gelirim. Ahiret hakkın helal eyle, belki de ölürüm. Oy gel ağlama nazlı yarim, ben yine gelirim. Ahiret hakkın helal eyle, belki de ölürüm. Şu akkuşun gürgenleri yıkılmadı mı? Yar üstüne yar sevmeye sıkılmadı mı? At belinden tabancayı, mermin çoğu sana. Hiç yaşama bu dünyada dostun yoksa. Öyle mi derler tombul gelin, böyle mi derler? O bembeyaz gerdana yayla mı derler? Geçemiyorum geçeklerden, geçek ver bana. Koynumdaki çiçeklerden çiçek ver bana. Ay, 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 ay. Gelme gel, gelme gelme, üç gün ara ver. Gönderdiğim mektupları götür yare ver. Üç o yana beş bu yana, salla mendili. Tanımıyorum kız ben seni, tanıt kendini.
Hani alkışlar nerede?
Efendim hepiniz hoş geldiniz, sefalar geldiniz derken her iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgili kardeşim Hasan'ı ben yaklaşık 30 yıldır tanışıyoruz. Kardeş sen de hoş geldin. Niye geldin la? Düğüne mi geldin?
Düğün bizim ya.
Orhan Yıldız aynı zamanda benim bacanağım olur. Sevgili Erdoğan Göksu kardeşim, Niksar'ın önde gelen fotoğrafçılarından, kameramanından kendisine çok teşekkür ediyorum ekibiyle beraber. Sizlere de iyi eğlenceler diliyorum. Ne yapalım Hasan? Oyun havası mı yapalım? Halay istiyorlardı, halay mı yapalım? Tamam. Tamam.
Evet, bir uzun hava alalım şöyle, yöreden bir tane alalım.
Tamam o zaman ver gelsin hadi bak. Ondan sonra oyun havasına bağlayalım. Kime nişanlandın, kime sözlendin? Yaylam senin dumanların nerede? Yavuz. Ben mi görmüyorum, sen mi gizlendin? Yaylam senin dumanların nerede? Bir yanı Niksar, bir yanı orman. Bükmedir yolların dolan, ha dolan. Kurdu var sürüden kuzuyu çalan. Yaylam senin dumanların nerede? Ilgı dılgı desen desen her yenileri. Bir selam yolladım da almadın mı sen? Almadın mı sen? Yaktı şu sinemi de gülüm gülüm, köze dönderdini. Yana yüreğimi de görmedin mi sen? Görmedin mi sen? Yaktı şu sinemi de gülüm gülüm, köze dönderdini. Yana yüreğimi de görmedin mi sen? Görmedin mi sen?
Bir dalın başında da anam anam üç keklik öter. Bülbül gülün içinde ahuzar eder, ahuzar eder. Elinde kalmaz Orhan Yıldız'da bu gençlik gider. Ara saçına da bakmadın mı sen, bakmadın mı sen? Çayla beni, çayla beni, iç bakalım çayla beni. Şeker olayım eriyem, iç bakalım çayla beni. Şeker olayım eriyem, iç bakalım çayla beni. Reşadiye yolunda oy cilveli cilveli yar. Sepeti var kolunda kız cimcime cimcime yar. Bana kaş göz ediyor oy cimcime cimcime yar. Anasının yanında oy cimcime cimcime yar. Bana kaş göz ediyor oy cimcime cimcime yar. Anasının yanında oy cimcime cimcime yar. Kesmek ya günlerini oy cimcime cimcime yar. Yana değiyor yana kız cimcime Cimcime yar. Kız senin bakışların oy cimcime cimcime yar. Cana değiyor cana oy cimcime cimcime yar. Kız senin bakışların oy cimcime cimcime yar. Cana değiyor cana oy cimcime cimcime yar. Niye oynamıyorsunuz millet?
Şimdi Temel Kaya'nın erliği farklıdır, güzeldir. Erlikçileri bir görelim şöyle, değil mi? Yani sade bayanlar oynayacak diye bir kural yok. Bak burada bir dünya genç var.
Şu yemek faslını bir kesin artık ya.
Yok. O yok, tamam.
He?
O devam. Uzaktan gelenler var. Onu deme. O işe karışmıyoruz lütfen.
O zaman oynayalım haydi bakayım arkadaşlar.
Evet, bir erlik yapalım. Oynayalım.
Haydi bakayım yer gelsin. Haydi ellikçiler haydi. Sarı yüzlü meleğim, sarı yüzlü meleğim, sana düştü dileğim, sana düştü dileğim. Ellere gönül verme, ellere gönül verme, dayanmıyor yüreğim, dayanmıyor yüreğim. O ellikten ellikten, su gelir kaz ellikten, yarime nazar değmiş, besbelli güzellikten. Su gelir kütünden, su gelir kütünden, içemem köpüğünden, içemem köpüğünden. Ben yarimi tanırım, ben o yarı tanırım, kınalı topundan, kınalı topundan, o yellikten ellikten, su gelir kaz Ellikten yarime nazar değmiş, besbelli güzellikten. Ah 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 ah, sarı yüzlü meleğim, sarı yüzlü meleğim, sana düştü dileğim, sana düştü dileğim. Ellere gönül verme, ellere gönül verme, dayanmıyor yüreğim, dayanmıyor yüreğim. Çermiye gel çermiye, deva verir dertlere. Şu Tokat'ın gençleri ellik oynar birlikte.
Temel Kaya teşekkür ederim. Birazdan yine devam edeceğiz. Efendim kınaya gidilecek. Kınaya gitmek isteyen değerli dostlarımız hazırsa kınaya gidebilirler. Evet öyleymiş. Kapat.